Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle her yemeğin yanına çok yakışan pratik ve lezzetli cacık tarifi paylaşmak istiyorum. Dilerseniz hızlıca yapılışına başlayalım. İlk olarak kabuğunu soyduğumuz dört tane salatalığı rendenin kalın tarafıyla rendeleyelim. Salatalığı isterseniz rendelemek yerine küçük küçük de kesebilirsiniz. Tercih sizin. Ayrıca salatalıkların kabukları sert değilse soymadan veya alacalı olacak şekilde soyarak da rendeleyebilirsiniz. Uygun bir kap içerisine iki su bardağı yoğurt, rendelenmiş iki diş sarımsak ve bir su bardağı soğuk suyu ekleyelim. Tel çırpıcı ile pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpalım. Siz malzemeleri kendi kişi sayınıza göre istediğiniz şekilde artırabilir veya azaltabilirsiniz. Rendelediğimiz salatalığı ve ince kıyılmış bir tutam dereotunu da ilave ederek karıştıralım. Son olarak bir çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı kuru naneyi de ekleyerek karıştıralım. Burada hatırlatmak istiyorum, yoğurdunuz sulu ise su miktarını duruma göre yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Ayrıca sevmiyorsanız dereotunu da kullanmayabilirsiniz. Dilerseniz de kuru nane yerine taze nane kullanarak da cacık hazırlayabilirsiniz. Özellikle yazın cacık hazırlıyorsanız suyunu soğuk kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Cacığımızı servis kaselerine paylaştıralım ve üzerine zeytinyağı gezdirip dereotuyla süsleyerek servis edelim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Menünüzü tamamlayacak farklı çorba ve ana yemek önerilerini her zaman videonun sonuna ekliyorum. O videoları da izleyerek deneyebilirsiniz. Tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için de zili tıklamayı unutmayın. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.